Hepinize merhaba sevgili çocuklar. Basit makineler, kaldıraçlar ders anlatım videomuzda devam ediyoruz. Kaldıraçlar daha öncesinde basit makinelerin genel özellikleri, kuvvet kazancı ve makaralar ders videolarında çekmiştik sevgili öğrenciler. Şimdi ise kaldıraçlar videomuzla başlıyoruz ve kaldıraçlarla ilgili basit makinelerin genel özelliklerine değinirken, kuvvet kazancına değinirken birçok kez bahsetmiştik. Çok kolay bir konu sevgili çocuklar. Öncelikle onunla başlamak istiyorum. Ama basit makinelerle ilgili son dört yılda L G S'de üç yıl soru geldi. Biliyorsunuz pandemi döneminin olduğu yıl basit makineler ikinci döneme denk geldiği için soru gelmemişti. Ama diğer yıllarda gelen sorular hep belirleyici ve seçici sorular oldu sevgili çocuklar. O yüzden bu konuya dikkat etmenizi özellikle belirtmek istiyorum sevgili çocuklar. Kaldıraçlar nedir? Kaldıraçlar bir destek etrafında, desteğimiz kimi zaman bir taş parçası olabilir veya kimi zaman bir başka bir cismimiz olabilir. Etrafında serbestçe dönebilen çubuklara, çubuğumuzu görüyorsunuz. Çubuklarımıza biz kaldıraç adını veriyoruz sevgili çocuklar. Çubuklarla oluşturduğumuz sisteme. Kuvvet kazancı, kaldıraçlarda kuvvet kazancı bulunurken kuvvet kolu ve yük kolunun uzunluğu kıyaslanır. Kuvvet kolumuz kuvvetin desteğe olan uzaklığı kuvvet koludur. Yükün desteğe uzaklığı ise yük koludur sevgili çocuklar. Bakın, kuvvetin desteğe olan uzaklığı kuvvet koluyla çarpılması kuvvetin yaptığı işi verir. Yükün destek noktasına olan yük koluyla çarpılması ise yükün yaptığı işi verir ve her zaman kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu eşitliği vardır. Bu bize şunu anlatır. Basit makinalarda hiçbir zaman işten kazanç veya kayıp yoktur. İş kolaylığı sağlar basit makineler. Bunu unutmuyorsunuz sevgili çocuklar. Bu formülümüzü aynı zamanda basit makinelerde kuvvet kazancı var mı yok mu gibi sorularımızda rahatlıkla kullanacağız. Bunu da hatırlatalım. Basit makinelerin çeşitleri, yani özür diliyorum, kaldıraçların çeşitleri üç çeşittir. Kaldıraçlar desteğin arada olduğu, bakın kuvvet, yük ve destek. Desteğin arada olduğu, yükün arada olduğu, kuvvet, destek ve yük arada. Bir de kuvvetin arada olduğu kaldıraç olmak üzere üç çeşit kaldıracımız vardır sevgili çocuklar. Gelelim birinci tip kaldıracımız destek arada olan kaldıraçlar. Desteğin arada olduğu kaldıraçlarda uygulanan kuvvetin kesinlikle ve kesinlikle yönü değişir. üç tip kaldıracımız var ve bu üç tip kaldıraçta sadece desteğin arada olduğu kaldıraçlarda uygulanan kuvvetin yönü değişir. Yani siz aşağıya doğru kuvvet uyguladığınızda cisim yukarı doğru kalkar. Bu nedenle bu tip kaldıraçlara, desteğin arada olduğu kaldıraçlara çift taraflı kaldıraç adı verilir. Yorumlarda karşınıza çıkar sevgili çocuklar.
Kuvvet kazancı desteğin yerine göre değişir. Bu ne demektir? Desteğimizin konumuna göre kuvvet kolu ve yük kolu birbirine eşitse kuvvet kolu bölü yük kolu bir çıkar. Yani kuvvet kazancımız yoktur. Kaybımız da yoktur. Ne kuvvetten ne yoldan kazanç veya kayıp yoktur. Ama eğer ki kuvvet kolu yük kolundan büyükse bu durumda kuvvet kolu bölü yük kolu yaptığımızda kuvvet kazancımız büyüktür birden. Birden büyük çıktığında kuvvetten kazanırız, yoldan kaybederiz. Diğer kaldıraç örneğimizde ise üçüncü tipte kuvvet kolumuz yük kolundan daha kısa olduğu için kuvvet kazancımız küçüktür bir. Bu tip kaldıraçlarda ise kuvvetten kaybederiz, yoldan kazanırız sevgili çocuklar. <clears throat> Birinci tip kaldıraçlarımızla ilgili örneğimiz burada var zaten ve örnek üzerinden hemen sorumuzu biraz daha, konumuzu biraz daha pekiştirelim. Ali eşit bölmeli ağırlıksız çubuk ve destekle bir kaya parçasını şekildeki gibi F bir, F iki ve F üç büyüklüğündeki kuvvetlerle dengede ne yapmak istiyor? Tutmak istiyor sevgili çocuklar. Dengede tutmak istediğinde Ali'nin görüyorsunuz birinci sistemde buna göre F bir, F iki ve F üç kuvvetleri arasındaki ilişki hangisindeki gibidir demiş. Birinci sistemde Ali'nin kuvvetinin desteğe olan uzaklığı bir, yükün desteğe olan uzaklığı üç. Kuvvet bölü yük kolu yaptığınızda bir bölü üçlük bir kuvvet kazancı karşımıza çıkıyor. Bu sistemde Ali'nin kuvvetten kazanma ihtimali yok. Kuvvetten kaybeder, yoldan kazanır. Sevgili çocuklar, bir diğer sistemimizde ise destek noktamıza kuvvetin uzaklığı bir birim. Taşın yani yükün desteğe olan uzaklığı bir birim. bir bölü birden kuvvet kazancımız bir çıkar. Burada da kuvvetten kazanç veya kaybımız yok. Bir diğer sistemde ise kuvvet kazancımız desteğin uzaklık kuvvetin bir, taşın yükün iki, bir bölü iki çıkar. Sevgili çocuklar, burada hiçbir sistemde kuvvetten kazanmadığımız gibi bazı sistemlerde yani F bir ve F üçün olduğu sistemlerde kuvvetten kaybediyoruz. F birde kuvvet kaybımız daha fazla. O yüzden F birde daha çok kuvvet uyguluyoruz taşı kaldırmak için. Daha sonra F üçte kuvvet uyguluyoruz ve F ikideki kuvvetimiz ise taşın, taşın ağırlığına nedir? Eşittir sevgili çocuklar. Cevabımız C şıkkı çıkar. Birinci tip kaldıraçlarımızın günlük hayattaki örneklerine hadi gelin birlikte bir göz gezdirelim. Bir kaya parçasını bir tahta parçasıyla kaldırmak istediğimizde altına küçük bir taş parçasıyla destek yaptığımızda görüldüğü gibi desteğin arada olduğu bir kaldıraç karşımıza çıkıyor. Terazi desteğin arada olduğu bir kaldıraçtır. Pense desteğin arada olduğu, mandal desteğin arada olduğu, makasımız desteğin arada olduğu. Bunlarla ilgili çok soru gelir. Bakın makasta kestiğiniz kağıdı makasın en dibine kadar getirdiğinizde Yük kolunu küçülttüğünüz için kuvvet kazancı sağlayabilirsiniz. Ama siz kağıdı bu uca koyarsanız yük kolu artacağı için kuvvet kolundan daha fazla olur ve kuvvet kazancı sağlayamazsınız. Levye ile bir tahta parçasını sökerken levyenin şu gördüğünüz uç kısmından destek, şuradan yük, şurası ise kuvvet kolu olarak karşımıza çıkar. Bir çekiçle veya keserle çiviyi olduğu yerden çıkarırken şuradan destek alırsınız. Burası yük, burası ise kuvvettir. Ve bir diğerinde ise gene terazi veya teraziye benzer, salıncağa benzer sistemlerde birinci tip kaldıracı görebiliriz sevgili çocuklar. Birinci tip kaldıraçlarla ilgili bir sorumuza bakalım hemen. Şekilde bir kaldıraç tipi verilmiştir. Yani desteğin arada olduğu bir kaldıraç. Buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen kaldıraç tipine örnek bir basit makine değildir? Pensede destek aradadır, örnektir. Tahterevallide destek arada, makasta destek arada, el arabasında ise destek uçtadır. Yük ortada, kuvvet ise bir diğer uçtadır. Cevabımız C şıkkı olur sevgili çocuklar. İkinci tip kaldıracımıza bakalım gelin. İkinci tip kaldıracımızda bakalım bize ne anlatacak. Görüldüğü gibi ikinci tip kaldıracımızda yük aradadır diyor. Sevgili çocuklar, yük arada olduğunda uygulanan kuvvetin yönü kesinlikle değişmez. Ne demek istiyoruz? Bakın burada destek ortada, yük arada ve kuvvet uçta. Yukarı doğru bir kuvvet uyguladığınızda yük de yukarı doğru çıkıyor ve kuvvetin ve yükün yönü aynı yönlü. O yüzden biz bu tip kaldıraçlara tek taraflı kaldıraç adını veriyoruz. Bu tip kaldıraçlarda yük kolumuz kuvvet kolundan her zaman küçük olduğu için her zaman kuvvetten kazandıran kaldıraçlardır. El arabası bunlar için en önemli örnek. Destek noktamız, yükümüz, şu mesafe yük kolumuz, şu mesafemiz ise sevgili çocuklar kuvvet kolumuzdur. Kuvvet kolu yük kolundan her zaman büyük olduğu için kuvvetten kazanırız bu kaldıraçlarımızda. Bu kaldıraçların günlük hayattaki örneklerine hemen bir göz gezdirelim. Kullandığımız menteşeli kapılar. Menteşeli kapıların sevgili çocuklar şu bölümlerinde, kapının bu bölümlerinde menteşe vardır. Kapının orta kısmı kapının ağırlığıdır. Kapıya kuvvet uyguladığımız kol kısmı ise kuvvettir. Yani ağırlık, yük nerededir sevgili çocuklar? Ortadadır. Bir diğer örneğimizde damperli kamyonlarda, damperli kamyonların şu bölgesi bizim için destek noktasıdır. Buradan kuvvet uygulanır. Kamyonun ortasında da ne vardır? Yük vardır. Yük de yukarı doğru kalkar. El arabası zaten en önemli örneklerimizden birisi. Çokça sorulan bir örneğimiz. Destek, yük ve şurada da neyimiz var? Kuvvetimiz var. Ceviz kıracağı, fındık kıracaklarında destek noktamız sevgili çocuklar yük ve kuvvet. Geldik delgeçe. Delgeç sevgili çocuklar çok fazla sorulmuyor ama bilmenizde fayda var.
Delgece buraya ne uygulayacaksınız? Kuvvet uygulayacaksınız. Delgeçte sevgili çocuklar uç kısımda desteğimiz var. Şurada da kağıdı ileriye uzattığınızda şurada da delici kısım var. Yani yük nerede? Ortada. Bataryalarımız, musluk bataryalarında sevgili çocuklar şuraya kuvvet uyguladınız. Musluğun arka kısmı destektir. Musluğun iç kısmında görmediğiniz şu bataryanın içinde ise motoru vardır. Orası da bizim için nedir? Yük kısmıdır. Bir başka örneğimiz ise gazoz kapağı açacağı. Gazoz kapağı açacağını şu şekilde tuttuğunuzda burası kuvvet. Şuradan tam destek alırsınız. Şurası ise kapağın dışa doğru açıldığı, yani tam orta yerde neyimiz vardır? Yükümüz vardır sevgili çocuklar. Devam edelim üçüncü tip kaldıraçlarımıza ve arkadan sorularımızı çözüp videomuzu tamamlayalım. Üçüncü tip kaldıraçlarımızda kuvvet nerede olacak sevgili çocuklar? Arada olacak. Bu tip kaldıraçlarımızda da gene yukarı doğru kuvvet uyguladığımızda cisim yukarı doğru kalktığı için kuvvetin yönünü değiştirmez. Bu nedenle bunlar da nedir? Tek taraflı kaldıraçlardır. Ama burada sevgili çocuklar unutmuyorsunuz, kuvvet kolu her zaman yük kolundan kısa olduğu için kuvvetten her zaman ne yapıyoruz? Kaybediyoruz. Kuvvetten kaybettiğimiz için aynı oranda yoldan ne yapacağız? Kazanacağız sevgili çocuklar. Görüyorsunuz burada bakın. Şu kadar bir yol aldığımızda daha fazla cismi ne yapıyoruz? Yukarı taşıyoruz. Bu yoldan kazandığımızı gösteriyor. Bu örneğimizde küreğin uç kısmına yükü yüklüyoruz. Buradan sevgili çocuklar şu kısımdan ne uyguluyoruz? Kuvvet uyguluyoruz. Bu elimizde de ne alıyoruz? Destek alıyoruz. Yani kuvvet ortada. Tenisçi topa vururken raketiyle topa vurduğu top kısmı bizim için yüktür. Şu bölümde kaslarıyla birlikte ne uyguluyor? Kuvvet uyguluyor. Omzu ise destek noktasıdır. Destek uçtadır sevgili çocuklar. Günlük hayattan örneklerimize daha da bakalım. Cımbız bizim için gördüğünüz gibi yükün uçta olduğu ya da kuvvetin arada olduğu bir kaldıraç örneğidir. Maşa sevgili çocuklar, maşada da kuvvet arada, yük ise uçtadır. Destek bir diğer uçta. Küreği az önce anlatmıştık ama küreğin kullanım şekline göre kaldıraç tipi de değişebilir. İsterseniz bir nolu kısımdan, yani orta kısımdan destek alabilirsiniz ama burada biz kuvveti araya yerleştiriyoruz. Buna göre sorularımızı çözüyoruz. Bir diğer örneğimiz ise zımba. Zımbada sevgili çocuklar bu kısım bizim için destek noktasıdır. Şuradan ne uygularız? Kuvvet uygularız. Şuradan da zımbayı bastığımızda burası da yüktür. Kuvvetin arada olduğu bir örnektir. Bir diğer örneğimiz çekiçle çivi çakarken gene kuvvetin arada olduğu bir örnektir. Omuzumuzdan destek alırız. Kuvvet ve yük. Olta. Oltaya alt kısmını destekle vücudumuza sabitlediğimizde buraya yük gelir. Şuradan da ol çevirdiğimizde aradan ne uygulamış oluruz? Kuvvet uygulamış oluruz. Bir diğer örneğimiz ise çene E, kaslarımızın çalışması çiğnemedir. Sevgili çocuklar, çene kaslarımızın çalıştığı, bağlandığı şu bölge destek noktasıdır. Şurada kaslarımızla aradan kuvvet uygularız. Şurada da yemekleri ısırdığımız için burası da bizim için yüktür. Beyzbol topuna vurmak da tenis topuna vurmak arasında herhangi bir fark yoktur. Üçüncü tip kaldıraca girer sevgili çocuklar. Örneğimize bakalım hemen. Örneğimiz ne diyor? Ahmet şekildeki eşit bölmeli ağırlıksız kaldıraç düzenini kullanarak yükü kaldırmakta zorlanmaktadır. Yani yükün uzaklığı iki birim, kuvvetin uzaklığı iki birim eşit. Yani Ahmet yükün ağırlığı kadar bir kuvvet uygulayamıyormuş. Daha az kuvvet uygulaması hangisini yaparsa yükü daha kolay kaldırır. Buna göre bir. Desteği bir yönünde bir miktar kaydırma. Desteği bir yönünde kaydırırsa, yani desteğimizi şu noktaya getirirsek kuvvet kolu artacağı için sevgili çocuklar kuvvet kazancımız artar ve Ahmet kaldırabilir. iki. Yükü iki yönünde bir miktar kaydırma. Yükü iki yönünde kaydıralım bu sefer sevgili çocuklar. Başka bir kalemle, yeşil kalemle de yükü şuraya geldiğimizi düşünelim. Bu sefer yük kolumuz küçüldü. Kuvvet kolumuz sabit ama kuvvet kolunun yük kolunun oranı arttığı için oran artması kuvvet kazancını arttırır. Bu sayede de ne yapabiliriz? Yükü kaldırabiliriz. Bu da bizim için doğru bir ifadedir. Üçüncüde ne diyor? Kuvveti bir yönünde bir miktar kaydırma. Kuvveti bir yönünde kaydırırsak kuvvet kolumuz küçüleceği için Ahmet'in taşıması daha da zorlanacaktır. O yüzden cevabımız C şıkkı olur sevgili çocuklar. Hemen bir başka örneğimiz, kaldıraçların kullanım, günlük hayattaki kullanımlarla ilgili bir örneğimiz var. Aşağıda günlük hayatta kullandığımız bazı basit makine örnekleri verilmiştir. Gazoz açacağı, makas, tenis raketi, fındık kıracağı. Bu basit makinelerle ilgili olarak bazı öğrencilerin ifadelerine yer verilmiştir. Buna göre hangi öğrencilerin ifadeleri görseli verilen tüm basit makineler için ortaktır demiş sevgili çocuklar. Nisa, kaldıraçlar örnek olarak verilebilir. Evet, hepsi kaldıraçlara örnek olarak verilir. Doğrudur Nisa. Zeynep her zaman kuvvetten kazanç sağlar. Sevgili çocuklar, gazoz açacağıyla kuvvetten kazanç sağlayabilirsiniz. Makasla kağıdın durumuna göre veya kuvvet uyguladığınız noktaya göre kuvvetten kazanç sağlayabilirsiniz. Fındık kıracağında kuvvetten kazanç sağlayabilirsiniz. Ama tenis raketi üçüncü tip kaldıracımız, yani kuvvetin arada olduğu kaldıraçtır. Kuvvet arada olduğu için hiçbir şekilde tenis raketinde kuvvetten kazanç sağlayamazsınız. Hakan, kuvveti uçta olan bir kaldıraçtır diyor. Burada sevgili çocuklar kuvvet uçta, burada kuvvet uçta ama burada da kuvvet uçta. Dediğimiz gibi burada kuvvet ortada olduğu için zaten kuvvetten kazanamıyoruz. Sadece Nisa'nın cevabı doğru oluyor sevgili çocuklar. Evet, video anlatımımızı beğendiyseniz sevgili çocuklar kanalımıza abone olabilir, kanalımıza destek verebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizin umarım beklentilerinizin karşılayacağı bir yıl olur. İstediğiniz okulları kazanacağınız bir yıl olur. Allah'ın izniyle. Tekrar görüşmek üzere sevgili çocuklar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.